Şimdi sizlere güvenli bir maske modifikasyonu, ufak bir değişikliği göstereceğim. Bence denemeye değer. Bu spor mağazalarında satılan boyunluk. Gençler bisiklete binerken ya da koştururken kullanıyorlar. Bu da elimizde evde bulabildiğim bir buzdolabı poşeti. Buzdolabı poşetinin orta boyu. Tabi bu daha bir sert asetattan maske büyüklüğünde kesilen bir parça da olabilir. Onu da kabul ediyorum. Mesele şu. Eğer biz bu boyunluğu başımıza geçirip bu şekilde kullanırsak bir engel, bir maske olabilir. Eğer biz bunu ikiye katlarsak bu da değişik bir maske modifikasyonu olur. Ama biz buna eğer buzdolabı poşetini, orta boy buzdolabı poşetini istediğiniz kadar katlayıp büyüklüğü verip daha sonra şu araya, bu içeriden dışarıyı gösterebiliyor. Tam burnumuzun üzerine yerleştirip, ağzımızın burnunun üzerine yerleştirip bunu kapatacak şekilde bir boyunluk haline getirirsek, eğer gözlüğümüz de varsa etkili bir maske modifikasyonu olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Evet, evde en basit cerrahi maskeden daha etkili olduğunu düşünüyorum. Neden? Ağız ve burnumuz tam kapatılmış vaziyette ve yanlardan, üstten sağdan gelen hava dahi biraz daha filtre edilmiş vaziyette geliyor. Ben bu modifikasyonun tekrar kullanılabilir cerrahi maske olarak düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Aman koronavirüs kapmayalım.